Selamünaleyküm canlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi bir bin kupa oluyoruz. Bildiğiniz gibi e, öbür videomda, yani öbür sezonda yirmi bin kupa olduk. Bu sezon yirmi bir bin kupa oluyoruz arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi. Ve ayrıyetten şurada gördüğünüz hoş geldin Haziran paketini alacağız. Ve şurada seksen dokuz taşı dört bin dört yüz katlayıcı var. Onu satın alacağız. İlk baş şurada yirmi bir bin kupa olalım. Şurada tek hesaplaşmada. Şimdi bir savaşçı seçelim kendimize. Acaba ne alsam? Bakalım bakalım. Ne alsam acaba? Aha. sekiz bit alalım. Şurada biraz sesini kısalım. Şu, şu şimdi yirmi kupa kasalım arkadaşlar, yirmi bir bin olalım sonra. Daha sonra da gidip daha sonra da gidip ee, şu Haziran hoş geldin paketini alalım. Ana buna takım oldu. <laughs> Onlar birbirlerine düşürdüm. Arkadaşlar bu sekiz biti sanki hızlandırmışlar. Haha. Çok iyi, çok iyi bu. Şöyle milletten ulti kasmak için de adamlar yok ortada. Şuralara bakalım da. Aha burada kuru muru var. Onu öldürün bakayım. Allah Allah. Hiçbir şey yok ya. Aha. Neyse ona girsin.
Aha. Ha. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Şu an videoyu iki dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. Evet canlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sekiz kupa aldık ve tekrar devam edelim. Şöyle Frank'imiz var. Ona bir saç olalım. Saç olacağız da. Orada şimdi Frank çıkacak. Ha? Yine öldük ki. Hayır, sekiz bit oynamayalım, çıkalım. Şöyle başka bir karakterle oynayalım. Mesela ne oynayabiliriz? Mesela mesela mesela. Bu G ile oynayalım ya. G ile oynayalım daha iyidir.
No rest for the wicked. Jeez Louise.
Hop, bir kişi gitti. Bir daha şunu. Burada bir tane var mıdır? Yok, orada bir tane. Heh, bir tane. Ha, iki tane orada. Hop.
Ne yapıyorsun Piper? Ha? Ben alabileceğimi sanıyorum. Ana yerde de Piper var.
Old Gale lived to tell the tale.
Hadi. Aldım. Şimdi Piper şuralarda bir yerlerdedir.
Mister P is gonna be so happy. I might be slow, but I can sure make it snow.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz. Fake'i. Adama at, adama attım robot. Hadi arkadaşlar son iki kupa. İki kupa sonra biz yirmi bir kupa oluyoruz. Hadi bakalım. Bismillah.
Slow and steady wins the race.
Hadi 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 hadi. Burada bir emz var. Gene kadar tabii ki de aldı. Ya ne ne? Peki ben alabileceğim mi sanıyorum?
What does this button do?
Aman ölüyor kal. Yürü gitsene sanki tek ben kaldım.
I might be slow, but I can sure make it snow. What does this button
Ulan Frank, ulan Frank. Neyse arkadaşlar. Şu an yirmi bir bin kupa olduk. Bakın. Evet arkadaşlar. Canlar yirmi bir bin kupa olduk. Şimdi şuradaki şu paketi satın almadan önce şunu dondurayım arkadaşlar. Evet canlar. seksen taşı aldık. Ondan sonra yedi yüz ee, altını da aldık. Şimdi bir megamız var. bir mega da şu an açıyorum ve üç yaz, üç yaz, üç yaz, üç yazdı arkadaşlar. üç yazdı. Şu an bir karakter veya bir geri çıkar. Umarım karakter, umarım karakter. Ve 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 Bibi'nin atış pozisyonu çıktı gördüğünüz gibi ve iki yüz katları çok iyi. Muhteşem bir şey. Şimdi şuradan gördüğünüz seksen dokuz taşa e, jeton katlayıcı alacağım. Bayağı bir iyi yani. Evet canlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenip like atarsanız, kanala abone olursanız da çok sevinirim. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bu videoya otuz like atın lütfen.